Evet. E tabii şimdi bölgenin aslında dış politika bağlamında ruhu değişiyor. Artık normalleşme ve bunun ötesinde işbirliği döneminin içerisindeyiz. Daha önce maalesef Talha Hoca da background'ını analiz etti. Bir kaybet, kaybet sarmalına bölge ülkeleri girmişti. Ciddi bir vekaletler savaşı söz konusuydu. Çıkarlar çatışıyordu, ayrışmıştı. Taraflar birbirine yönelik hamle yapıyordu ve bu tüm bölge ülkelerinin kaybettiği bir ortam, jeopolitik ve ekonomik durum yaratıyordu. Ama artık dengeler ve öncelikler değişmeye başladı. Burada çok temel bir iki husus var. Tabii Arap Baharı'nın sonrasında artık yeni bir denge oluşuyor. Ama bunun ötesinde Amerika Birleşik Devletleri'nin oluşturduğu güç boşluğu. Amerika Birleşik Devletleri Biden döneminde özellikle artık Orta Doğu'dan çekilmek durumunda kaldı. Bu hem bir Amerika Birleşik Devletleri'nin dış politika önceliği ama aynı zamanda güç temerküzü açısından da Amerika'nın gerilemeye başladığını tekabül eden bir tezahür bize öğretiyor ve bölge ülkeleri, özellikle Körfez ülkeleri Türkiye'nin askeri caydırıcı gücüne, siyasi gücüne, teknolojik üstünlüğüne ihtiyaç duyuyorlar. Özellikle İran gibi bir tehditle, meydan okumayla hala karşı karşıya bu ülkeler ve Amerika Birleşik Devletleri'nin oluşturduğu güç boşluğu Körfez ülkelerindeki o güvenlik şemsiyesini ciddi anlamda zayıflatmış durumda. E bu bağlamda Türkiye öne çıkıyor. Türkiye bölgedeki en önemli askeri güç. İran'ı da İsrail'de bölgede dengeleyebilecek, Suriye'deki gelişmelere yön verebilecek yegane ülke konumunda ve Türkiye'yi diğer ülkelerden ayıran en önemli özellik ise askeri gücünü kullanma noktasında bir tereddüt yaşamaması. Hem güçlü bir siyasi irade var Cumhurbaşkanı Erdoğan liderliğinde güçlü bir irade ama onun emri altında da güçlü bir Türk ordusundan bahsediyoruz. Libya'ya gidip müdahale edip Libya'nın bütünlüğünü koruyabilen, işte Suriye'de askeri müdahalelerde bulunabilen, gerekirse Somali'de devlet inşa edebilen, Doğu Akdeniz'de caydırıcı askeri güçle bölgeye yön verebilen bir ülke. Dolayısıyla Suudi Arabistan'ın da Birleşik Arap Emirlikleri'nin de özellikle son dönemde Türkiye'ye yakınlaşması, daha önce Katar'la yürütülen stratejik ilişkide Türkiye'nin Katar'a yönelik işte darbe girişimlerini koruyabilecek, askeri müdahalede bulunabilecek olan potansiyeli diğer ülkelerle de ilişkilerini çok ciddi anlamda geliştirmiş durumda. Bu çok önemli. Bunun özellikle altını çizmek gerekiyor. Dolayısıyla bölgenin yeni jeopolitik denkleminde Türkiye artık yükselen bir güç ve Körfez ülkelerinin de saygınlığını kazanmış caydırıcı bir güç öğesi olarak bunu görmek mümkün. Zaten yapılan anlaşmaların da içeriğine baktığımızda <clears throat> birçok diğer alanın yanı sıra savunma sanayi alanında çok önemli, yüksek hacimli işbirliği anlaşmaları yapıldı. Milyarlarca dolarlık anlaşmalardan bahsediyoruz. Türkiye'nin işte çatışma alanlarında gösterdiği başarı, e, askeri caydırıcı gücün yanı sıra savunma sanayinde de elde ettiği başarılar ki savaş alanlarında deneyimlenen silah teknolojileri üretmesi ve bunların sonucu etki edecek şekilde işte Karabağ zaferini getirmesi, Ukrayna'da Rusya'ya yönelik adımlar, Libya'da yaşanan gelişmeler. Dolayısıyla bölge ülkeleri, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri başta olmak üzere Türkiye'den savunma sanayi alanında büyük ithalat yapıp, işbirlikleri yapıp ortak üretim anlaşmaları yapma ihtiyacı duydular. Dolayısıyla birçok anlamda Türkiye ile Körfez ülkelerinin artık birbirini tamamladığını, birbirine ihtiyaç duyduğunu görüyoruz. Keza Türkiye'nin de bu ilişkilerden yürütülecek yeni angajmanlardan ciddi çıkarları olacaktır. Özellikle ekonomi alanında Körfez ülkelerinin devasa bir güç olduğunu, trilyonlarca dolarlık yatırım fonlarına sahip olduğunu ve bunları belli anlamda Türkiye ile işbirliğinde de değerlendireceklerini, Türkiye'ye yatırım yapacaklarını görüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla burada artık bir kaybet kaybet sarmalının dışına çıkartılıp çıkarları merkeze alan bir ilişki odağı kuruldu. Bölgenin ruhu değişiyor. Normalleşmeden bahsediyoruz. Artık çatışma dönemi değil, işbirliği döneminin içerisinde olacağız. Tabii bu Türkiye'nin yaklaşımı sadece Körfez ülkelerine yönelik de değil. Keza Mısır'la da benzer bir angajman yürütülüyor.
Evet.
İsrail'le benzer olumlu bir durum var. Dolayısıyla Türkiye bundan sonra önümüzdeki dönemde en azından kısa ve orta vadede işbirliklerine, çıkar odaklı angajmanlara öncelik verecek diye düşünüyorum.